TEMAD Edirne İl Başkanlığı üyeleri Trabzon'un Maçka ilçesinde on bir Ağustos iki bin on yedide P K K'lı teröristlerin erzak çaldığını ihbar eden ve girdikleri evi gösterirken teröristlerin açtığı ateşle Jandarma Astsubay Başçavuş Ferhat Gedik ile birlikte şehit olan Eren Bülbül'ün hikayesinin anlatıldığı Kesişme İyi Ki Varsın Eren filmini izledi. Edirne'de bir sinema salonunda gerçekleştirilen organizasyonda Kesişme İyi Ki Varsın Eren filmi TEMAD Edirne İl Başkanlığı üyeleri tarafından ilgi gördü. İki şehidin hikayesinin anlatıldığı filmde duygu dolu anlar yaşandı. Film hakkında açıklamalarda bulunan TEMAD Edirne İl Başkanı Aydın Bildiş, gerçek kahramanların hikayelerinin beyaz perdeye aktarılmasından duyduğu gurura değindi.
Bugüne kadar bizlerle hiç bağı olmayan, bizleri ilgilendirmeyen sahte ve uydurulmuş kahramanların beyaz perdede izlemenin sıkıntısını yaşarken aynı zamanda meslek hayatımız boyunca gerek kılık kıyafeti, gerek duruşu ve gerek davranışlarıyla hiç rastlamadığımız, aslında var olmayan asker karakterlerinin gerçekmiş gibi beyaz perdede canlandırılmasının da rahatsızlığını duyuyorduk. Ama şundan mutluyuz ki bundan önce pandemi sürecinden daha önce daha büyük kalabalıklarla da izlediğimiz Kore Gazisi Asubayımız ile e, Ayla'nın ilişkisini anlatan Ayla filmi, bugün e, az önce izlemekte mutlu olduğumuz Kesişme, İyi Ki Varsın Eren filminde ve buna benzer birçok filmde gerçek asker karakterini olması gerektiği gibi ekranlara yansıtıldığını görmekten de büyük mutluluk duyuyoruz. Bizler Emekli Astsubay camiası olarak şehitlerimizi, kahramanlarımızı ve gerçek asker duruşunu sergileyen bu tip milli yapımların her zaman seyirci olarak yanında ve desteğinde olmaya devam edeceğiz. Şehit Eren Bülbül evladımız ve Şehit Astsubay Ferhat Gedik manevi şahsiyetleri önünde bütün bu topraklar için toprağa düşmüş bütün aziz şehitlerimizi saygı, rahmet ve minnetle yad ediyorum.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Film gerçekleri, yani hayatın gerçeklerini anlatan bir filmdi. Şu an gerçekten filmde duygulandım, şu an duygulanıyorum. Söyleyecek bir söz bulamıyorum. Ne diyebilirim ki? Gözyaşlarım ifade ediyordur her şey diye düşünüyorum. Film gerçekten çok güzeldi. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu toprak için şehit olmuş, canını vermiş tüm askerlerimizin, vatandaşlarımızın da ruhları şad olsun diyorum.
Filmi duygulanarak izledim ve heyecanla anlatmak istiyorum. Ve eşlerimizin yanlarında her zaman bu şekilde yaşaya, yaşadık. Çoğu bölümlerini e, ağlayarak izledim. Ve eski günlerimiz aklımıza geldi. Eş, e, zor günlerde eşlerimizin görev yaptığı zamanlarda bizler de her zaman yanlarında giderek e, bu günleri gördük ve e, söyleyecek şey bulamıyorum. Çok güzel çekilmiş bir film. Çok güzel canlandırılmış bu bir hikayede. Yani eskiden yaşadıklarımızı anlatmaktadır.